Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugün M M ikinin e, M M ikinin e, hemen öldürdüler tabii. M M ikinin ikinci bölümüyle hoş geldiniz. Üçüncü bölüm istiyorsanız videoya güzel bir like isterim. Şurada bir spin varmış. Döndürelim. Ee, dön, döndü, döndü. Tavşan kılıcı vardı. Ee, bu arada bu oyuna yeni başladım. Bak gördüğünüz gibi çok şeyim yok. Yeni başladığım için çok şey olmadı. Ee, böyle şeylerim var. Karakter aldım. Param altı yüz falan var. Biriktiriyorum, kutu açacağım. Az server'a girdim çünkü çokluğa girersem masum ya da şerif falan olmuyorum. Ama işte çokluda da arkadaşlar az kişi olduğumuz için hemen öldürüyorlar. Bu arada ben şerif istiyorum. Şeriflikte efsaneyim. Bilen bilir benim şerifliğimi. İlk videoyu izleyenler. Hmm, Backrooms. Adamlar ikide bir şey değiştiriyor. Şöyle dansımız bizim de bu var. Şu an kullanılmaz diyor. Masumuz. Arkadaşlar fark ettiniz mi? dört beş kişilik server'a girsem bile yine de masum oluyorum. Şansımız. Şöyle bir şurada şey yapalım. Bekleyelim. Sizin için bir tane geldi. Yeter. Yeter kardeşim. Arkadaşlar. Havada öldüm ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Hile ya. Bir tane kutu açalım. Rainbow kutusu. Ee, kutular yüklensin de. Heh, geldi. Şuradan bir tane rainbow kutusu açalım.
Benim istediğim şu şey var. Onu istiyorum da. Çok güzel onu. Şu ya da şu ya da şu fark etmez. Ne geldi? Yes. Şimdi silah olarak lazer istiyorum. Ah, bura çok güzel. Bu haritayı seviyorum. Ama masum olma ya. Bu arada bu, har bu haritada arkadaşlar e, şerif olursanız kesinlikle Victoria olursunuz. Çünkü hemen katilin nerede olduğu belli olacak ve hemen sıkacaksınız. Zaten dört duvar içerisi. Mesela şu. Ben olsaydım ilk önce bir bıçağını çıkarttığında şak ederdim. Göstermezdim silahımı. Bu arada hiç şey yapmayacağım. Alan alır, vuran alır. Ya da Victoria olur. Masumlar kazanır. Camper yapıyor arkadaşlar. Camper yapmayın, oynayın. Alt tarafı ne olacak? Eğlencesine oynamıyor muyuz? Ben haklı diyenler bana. Eğlencesine oynamıyor muyuz? Eğlencesine oynuyoruz. Kazanmak da var, yenilmek de var. Ne var? Bazı arkadaşlarımız bayağı abartıyor. Bilgisayarı kuruyor. Bir şerif bana vurdu diye sinir ediyor. Çocuk şurada bıçak fırlattı. O bunda bir şey var bu arada. Bir bak var. Çok uzaktan vuruyor. Şuradayken adam şu şuradan öldürüyor. Bayağı şey var. Bak var. Arkadaşlar sesimi yorumlar mısınız? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kız çantam dolmuş. Sesimi bir söyleyin de biraz çoğaltayım mı? Azaltayım mı? Easy benim için. Geldi. Al işte. Bir kilometre uzaktan öldürüyor arkadaşlar. Bu arada yeni bıçağımızı takalım. Yeni bıçak demişken e, kutu da açalım biraz. Boş boş durmayalım videoda. Şöyle. Şu tidemizi takalım. Deagle'temizi.
Şöyle. Ha, şunu aç. Bana sadece bir tane lazer çıksın yeter. Arkadaşlar lazer çıksın, lazer seviyorum, çıkıyor. Çok iyi, ben seviyorum bunları böyle yapınca. Bu arada şuradan da bir şunu altını ya da insan bir silah vereceğim. Neyse. Ee, shop'a bir daha girelim. Bunda ne varmış? Açalım. Açtık gitsin oğlum, ne olacak? Şeker geldi. Hiç sevmedim. Cidden sevmiyorum bu arada şekeri. O kadar şu şeyler var. Buz kıran var. Sonra yeni gelenlerden altın yakup ballar falan var. O geliyor. Lazeri de takalım bu arada. Ee, nerede? Burada. Kral be. Kral. Kral. Bu arada bu videoda galiba sadece masum olacağız. Bu arada arkadaşlar hiç mas şey katil ve şerif olmazsak e, videonun konusuna başlığa şey yazacağım. Şansımız da bu videoda şansımız bu videoda full masum oldu. Açıklayamazsa üzgünüm full şey olduğu için diyeceğim. Yine mi şey oldu aynı? Şerif yine oldu, camper yapacak. O camper yaparken biz de altın toplayak, ne yapacağız? Şöyle topla topla topla. Hmm, şunları da topla. İnşallah gelmez. Camper yapsın o. Bize ne gelecek? Camper'ları seviyor ya. on sekiz tane oldu. Bu arada bu kırk tane topladık ya, kırktan on yapacağız. O adam ışınlanmayı buldu hocam. Adam ışınlandı. Adam haklı, adam ışınlandı. Victor yaptı değil mi yine? Ya kardeşim camper'la hiçbir şey yapamazsın. Bir şerif çıkarsan bu camper'lığı görecek bu arada. Camper'lığı görecek nasıl camper'lık yapacağını. Bayağı iyi görecek hem de. Tabii ki de bu. dört yüz liraya ne yapabiliriz?
Buradan açabilirsiniz diyorsunuzdur. Açmayacağım. Bu arada şeker silahından daha iyi şu bence. Şu götten. Hasatı açalım ya. Hasat kraldır. Var mı para bir tane daha açalım. Bitti. Para bitti. Birazdan oyun başlıyor. Katil değilim o zaman. Çıkmış. Çıkmış. Bir dahaki tur onu alıyorum. Sürpriz olacak bir dahaki tura. Ee, yeter. Yeter Allah'ım yeter. Olmuyor. Olmuyor. Bu kurallar bitmiyor. Şerif kim? Şerif. Geliyor yine bizimki. Şimdi sahte bıçağı göstereceğim. Beni vuracak. Vur. Aa, geldi katil. Aha. Hadi ya. Hadi ya. Gel kalbime yat ya. Ben Mecnun'um senle. Kara sevda öldü ya. Arkadaşlar şimdi benim üstüme doğru geldi ve öldük. Bir dahaki tur alacağım dedim ve alıyorum. Zort. Aa, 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 aa. İşte burada. Aldım. Taktım. Bıçak güzel. Bıçak hala dursun. Oo, çocuğun şeye bak. Güzelmiş. Bu arada karakterimizi de değiştirelim. Ee, karakterimizi Dayburke yapalım. Dünyanın en iyi karakteri. Şaka yaptım ya. Ben bu daha iyi. Bu daha iyi. Ne bu ya? Hmm, silahın adı ne? Çok güzelmiş. Bende de var kardeşim o. Bak bak. Hatta silah da var. Şimdi arkadaşlar onun silahını alacağım. Ve herkesi trolleyeceğim. Bende kaç şey var diye katil benim yanıma gelecek ve beni öldürecek.
Şimdi aldık. Şerif olarak ilerliyoruz. İlk beni öldüreceğim. Öldürecek çünkü ben beni şerif sanacaklar. Hop. Katil ilk önce beni öldürecek şu an. Olmuyor. Olmuyor. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no. No, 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 no. No, no. Arkadaşlar bizim şansımızı biz ona bıçak tutacağımıza silah tutacağımıza biz gerçekten şey katil çıktı. G G Baby Pro. Videonun on ikinci dakikası olmuş ve hala katil ve şerif olamadık. Yeter. Cidden bir daha katil olunca başlatacağım videoyu. Neyse şimdilik böyle bir yükleyelim videoyu. Böyle olsun video. Bakayım. Daha süren mi birkaç dakika? Şeye bakar mısınız ya? İki saat yürüse bir şey olamaz. <laughs> Yeter ya, şerif ki. Şuysa bir öldürsün artık. Kardeşim. Baba. Boşa bekletiyor. Neyse arkadaşlar videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, üzgünüm. Bu videoda masum ya da şey, masum diyorum. Katil ya da şerif olduğumuz olamadık ama ee, bir dahaki bölümde belki oluruz ama isterseniz, çünkü çok zor olmuyor. Neyse uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay bay.